Kitap bir nesne değildir. Kitap bir milletin aynasıdır. Bir kitap bazen bir çocuğun kalbinin ritmini değiştirir. Bir kitap bazen bir gencin rotasını değiştirir. Bir kitap bazen toplumun vicdanını uyandırır. Biz Kepez'de ilimin ışığını taşıyan her satırı, her düşünceyi, her kitabı geleceğe tutulan bir fener olarak görüyoruz. O yüzden diyoruz ki sayfalar değişir, değiştirir. Biz Kepez'de laf üretmek için değil, iş yapmak için geldik. Betondan değil, bilgiden yükselen bir kent inşa etmek için geldik. Sanatla, kültürle, sporla büyüyen bir Kepez inşa ediyoruz. Çünkü çok iyi biliyoruz. Bir kentin en büyük yatırımı insana yapılan yatırımdır. Bu anlamlı buluşmada emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma, değerli yazarlarımıza, yayın evlerimize ve siz kıymetli katılımcılarımıza yürekten teşekkür ediyorum.